Değerli arkadaşlar, El Arabiyyetü lil Hayat isimli ikinci kitabın üçüncü dersini şu anda işleyeceğiz. Ed-dersu thalisu el-kısmu elif. Kable mugadaratil funduki. En-nezil el-muvazzafu. En-nezil otelde konaklayan kişi, konuk. El-muvazzafu görevli konuşuyor. Esselamu aleykum. Ve aleykumusselamu. El hisabu min fadlik. El ismu min fadlik. Hüseyin Abdüttevvab. Ma rakamu gurfetik? Gurfetu rakam 63. Lahza vahide. بعد 10 دقائق تصل الفاتورة من قسم الحسابات. بعد 10 دقائق يرجع النزيل إلى الاستقبال. هل الحساب جاهز الآن؟ نعم، وهذه هي الفاتورة. المطلوب 750 ريالا. تفضل. شكرا. مع السلامة. Burayı efendim siz en az 5 defa yazın, 10 defa yavaşlata yavaşlata dinleyin ve tekrar edin. Ben bir defa okudum. Şimdi manasını verelim. Gable mugadaratil funduki. Otelden ayrılmadan önce. Ennezil konuk dedik. Muazzaf görevli. Esselamu aleyküm ve aleykümselam. El hisab min fadlik. Lütfen hesap. Yani lütfen ne kadar para ödeyeceğim? Hesabı çıkarın. Muazzaf. El ismu min fadlik. İsminiz ne lütfen? İsminiz lütfen. Hüseyin Abdüttevvab ismi. Ma rakamu gurfetik. Oda numaranız. Odanızın numarası nedir? Gurfetu rakam 63. Oda numarası 63. Lahza vahide. Bir saniye. Ba'de aşrı dakaik 10 dakika sonra tasilül faturatu fatura gelir. Min kısmil hisabat. Yani hesap bölümünden fatura gelir. Ba'de aşrı dakaik yerci'un nezilu ilel istikbali. 10 dakika sonra konuk efendim resepsiyona döner. Helil hisabu cahizun el'an. Şimdi hesap hazır mı?
El-an şimdi, hesap cahizun hazır demek. Şimdi hesap hazır mı? Naam. Evet hazır. Ve hâzihi hiyel faturatu. Bu da fatura. El matlubu 750 riyalen. Yani ücreti 750 riyaldir. İstenen para. Tafaddal, buyur, parayı veriyor konuk. Şükran, teşekkür ederim. Ma'selameti, güle güle. Görevli de onu uğurlamış oluyor. Evet, şimdi 51. alıştırmadayız. Ecib an hâzihil esileti keme fil misali tali. Örnekte olduğu gibi bu soruları cevaplayın. Cevapla diyor. Misal, ma rakamu gurfetik? Rakamu gurfeti 63. Yani bu sayıyı söylüyoruz sadece. Ma rakamu şakkati? Daire numarası kaç? Daire numarası nedir ya da kaç? Efendim, rakamu şakkati aşara. Ma rakamu şari'? Rakamu şari'i 25. Ma rakamu safhati? Rakamu safhati 37. Ma rakamu hücreti diraseti? Rakamu hücreti diraseti 6. Ma rakamu seyyaratik? Rakamu seyyarati 735. Ma rakamu hâzihil imareti? Rakamu hâzihil imareti 22. Ma rakamu bâbid duhuli? Rakamu bâbid duhuli 3. Ma rakamu bâbil huruci? Yani çıkış kapısının numarası nedir? Rakamu bâbil huruci 5. 52. alıştırmada kevvin cümelen müsteinen bima tesma'u ev beynel kavseyni keme fil misali tali diyor. Yani duyduklarınız ya da parantez arasındakilerden yardım alarak cümleler kurun. Örnekte olduğu gibi, aşağıdaki örnekte olduğu gibi. Aşağıda kayık, el fatura, kısmı hisabat kelime grupları var. Başa bir ba'du ekliyoruz. Ortaya şu faturadan, ortadaki kelimeden önce bir fiil tasilu ya da yasilu. Ya bu ismin müzekker ve müennesine göre müennesse tasilu, müzekkerse yasilu olacak. Bir de nereden geldiği, onun nereden geldiği ile ilgili bu üçüncüden önce min ekliyoruz. Yani bu kalıbımız bu şekilde. Ba'de aşrı dakaik tasilul faturatu min kısmil hisabat. 10 dakika sonra fatura hesap bölümünden geliyor. Tasilu. Geliyor ya da gelir.
Ba'de thelâsi sa'atin tasilu ta'iratu minel hartum. 3 saat sonra uçak Hortum'dan geliyor. Ba'de usbu'in tasilu risaletu min mudiri şirketi. Bir hafta sonra mektup şirketin müdüründen geliyor. Ba'de thelâtheti eyyamin tasilu seyyaratu min Cidde. 3 gün sonra araba Cidde'den geliyor. Ba'de rubi sa'atin yasilu ta'amu min mat'amil funduki. Yani 15 dakika sonra yemek otelin lokantasından geliyor. Ba'de sa'atin yasilu tabibu minel müsteşfa. Bir saat sonra doktor hastaneden geliyor. Ba'de lahzatin vahidetin tasilul hakaibu minel gurfeti. Kısa bir zaman sonra çantalar, valizler odadan geliyor. Ba'de şehrin tasilul kutubu minel mektebeti. Bir ay sonra kitaplar kütüphaneden geliyor. Ba'de nısfı saatin yasilu tullabu minel muhtabari. Yarım saat sonra öğrenciler laboratuvardan geliyor. Evet, bunları bu boşluklara yazacağız. Defterimize yazacağız. Bol bol efendim 5 defa en az yazacağız. 10 defa tekrar tekrar dinleyeceğiz. Cümleleri ezberleyeceğiz. 53. Hatil esile vel ecvibe keme fil misali tali. Soru ve cevap yapın örnekte olduğu gibi diyor. Misal efendim muallim ya da müderris hoca şu kelimeyi veriyor. El hisabu bu kelimeyi verecek. Bununla ilgili soru cevap. Helil hisabu cahizun? Hesap hazır mı? Naam huve cahizun. Evet, o hazırdır. Bunun yerine de bir tane zamir kullanacağız. Helil musafiru cahizun? Naam huve cahizun. Helil faturatu cahizetun? Naam hiye cahizetun. Helil faturu cahizun? Naam el faturu cahizun. Helil mumarridatani cahizetani? Naam huma cahizetani. Helil tullabu cahizune? Naam hum cahizune. Helil gurfetu cahizetun? Naam hiye cahizetun. Helis seyyaratani cahizetani? Naam huma cahizetani. Helit tabibani cahizani? Naam huma cahizani.
Helil muallimatu cahizatun? Naam hunne cahizatun. Hel ente cahizun? Naam ene cahizun. Hel entuma cahizani? Naam nahnu cahizani. Hel hum cahizune? Naam hum cahizune. Mesela hel hiye cahizetun? Naam hiye cahizetun diye siz de isim ve zamirler kullanarak bunu 50'yi 100'e çıkarabilirsiniz. 54. araştırmada Ecib an hadil esile, bu sorulara cevap ver diyor. Tabi diyalogtan cevap olacak. Hivar kabla mugaderetil funduğa göre. Mete hâzel hivaru? Hâzel hivaru kable mugadaratil funduk. Bu diyalog ne zaman diyor? Bu diyalog oteli terk etmeden önce diyoruz. Eyne hâzel hivaru? Bu diyalog nerede? Hâzel hivaru fil funduki. Otelde. Mesmu hâzen nezil. Mesmu hâzen nezili. Bu konunun adı ne? Hüseyin Abdültevvab. Mâzâ yatlubun nezilu min muvazzafil istikbal? Yatlubu minhu el hisab. Yatlubu minhu efendim el hisab. Ma rakamu gurfetihi? Rakamu gurfetihi 63. Min eyne tasilul faturatu? Fatura nereden geliyor? Tasilul faturatu min kısmil hisabat. Fatura hesap bölümünden geliyor. Mete tasilul faturatu? Tasilul faturatu ba'de aşrı dakaik. Yani fatura ne zaman geliyor? Fatura 10 dakika sonra geliyor. Kem riyalen el matlub? Yani ücret ne kadar? Ücret istenen riyal kaç riyal ne kadar? Cevap efendim el matlub seb'atu miyetin ve hamsune riyalen. Yani istenen para 750. El Arabiyyetü lil Hayat ikinci kitabın 3. dersinin B bölümündeyiz. Ed-Dersü Thalithu el Kısm B. 55. alıştırmada efendim şu soruları tekrar edeceğiz ama parantez arasındakileri kullanarak tekrar edeceğiz. Ma rakamu cevazi seferik. Yani senin pasaport numaran kaç? Hüve demiş. Kân'ın yerine buraya hüve'ye uygun isme bitişen zamir. Tabi onu hu'ya çevireceğiz. Bu şekilde kullanacağız. Ma rakamu cevazi seferihi.
Gurfe koyalım. Cevazü sefer yerine bu defa isim olduğu için. Ma rakamu gurfetihi. Hüma ma rakamu gurfetihima. Beyt ma rakamu beytihima. Hum ma rakamu beytihim. Seyyara ma rakamu seyyaratihim. Entunne ma rakamu seyyaratikunne. Talep ma rakamu talebikunne. Entuma ma rakamu talebikuma. Şakka ma rakamu şakkatikuma. Hunne ma rakamu şakkatihinne. Yani onların daire numaraları kaç demek. Demek ki parantez arasındakilere göre cümleyi bu şekilde değişikliklere uğratarak sorularımızı yapmış olduk. 56. alıştırmaya geliyoruz. Burada da ait el ibaratil atiye müstainen bima tesma'u ve beynel kavseyni ve mugayyiren ma yezem kema fil misal. Efendim aşağıdaki ibareleri tekrar edeceğiz ama parantez arasındakilerden yardım eder alarak ve gerekli değişiklikleri yaparak buna göre. Mesela huve kadimun lisseyahati. O seyahat için geliyor. Turistik bir amaç için geliyor. Ki hiye'yi kullanırsak ne olacak? Hiye kadimetun lisseyahati olacak. Bu müennes olunca isimli müennes olacak. Değiştireceğiz. Yani buna göre değişiklikler yapmış olacağız. Lizziyara değiştirelim. Hiye kadimetun lizziyara. Ente müzekker olduğu için ente kadimun lizziyara. Dirase demiş. Liddirase. Ente kadimun liddiraseti. Enti kadimetun liddiraseti. Lil ameli. Enti kadimetun lil ameli. Ene kadimun lil ameli. Ben erkek olduğum için bayan söylerse ene kadimetun lil ameli diyecek. Ene kadimun lit ticareti. Huve kadimun lit ticareti. Huve kadimun lil ilaci. Huve kadimun lil ilaci. Hiye kadimetun lil ilaci. Hiye müennes olduğu için kadimetun dedik. Hiye kadimetun lil ilaci. Hiye kadimetun lil mukabeleti. Yani o görüşmek için geliyor anlamına gelmektedir. Efendim 57. Alıştırmaya geldik. Diyor ki hatil esile lil icabetil atiye. Aşağıdaki cevaplara soru getirin. Evet. Aşağıdaki cevaplara soru yapın diyor. Biz de onları yapalım. Mesela naam el hisabu cahizun el an diye cevap vermiş.
Helil hisabu cahizun el-an? Naam, el hisabu cahizun el-an. Rakamu gurfeti 25. Ma rakamu gurfetike? Tasilu tairatu ba'de 10 dakaik. Mete tasilu tairatu? El matlubu 60 riyalen. Kem riyalen el matlubu? Kem riyalen el matlubu? Hâzihi hiyel hakîbetu. Eynel hakîbetu? Se'entaziru fil istikbali demiş. Eyne setentaziru? Yani nerede bekleyeceksin? Se'entaziru fil istikbali, resepsiyon bölümünde bekleyeceğim. Mete setusafiru? Seusafiru gaden. Eyne tetenavelul fatura? Kahvaltıyı nerede yapacaksın? Fi mat'amil funduki. Otelin lokantasında. <coughs> Eyne gurfetuke? Fi eyyi devrin gurfetik yani ya da eyne gurfetuke? Odan nerede? Gurfeti fi devri thalisi. Odam 3. katta. Eyye fundukin turidu? Hangi oteli istiyorsun? Uridu fundukal yemame. Yemame otelini istiyorum. Hel hâzâ menziluke? Hel hâzâ menziluke? Bu senin evin mi? La, hâzâ menziluhu. Bu onun evi. Hel menziluke karibun? Eviniz yakın mı? La, menzilune ba'idun. Hayır, evimiz uzak. 58. Alıştırmada diyor ki ecib an hâzihil esile, yani bu sorulara cevap ver. Bu defa da Arapça sorular var. Arapça sorulara cevap ver diyoruz. Mesela birinci sorumuz Mel lugatu elleti ta'rifuha? Diyor ki bildiğin diller nelerdir? El lugatu elleti arifuha el lugatul İngiliziyyetu, el lugatul arabiyyetu, el lugatul fransiyyetu, el lugatul yabaniyetu. Mesela bildiğiniz dilleri burada şey yapabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz.
Hel beytuke qaribun minel hadikati? Naam, beyti qaribun minel hadikati. Yani hel beytuke qaribun minel hadikati, evin bahçeye, parka yakın mı? Naam, beyti karibun minel hadikati. Evet, evim bahçeye yakın diye cevap veriyoruz. Mâzâ ta'melu yevmel hamisi? Perşembe günü ne yapıyorsun? Ne yaparsın? Mesela ezhebu ile suki. Çarşıya giderim. Ezhebu ilel mektebeti. Kütüphaneye giderim. Ne yapıyorsanız onu kullanabilirsiniz. Hel tuqimu fil funduki? Otelde mi kalıyorsun? Otelde mi ikamet ediyorsun? Naam, uqimu fil funduki. Evet, otelde ikamet ediyorum. Ya da la, hayır, uqimu fişşakkati. Dairede ikamet ediyorum. Mesela. Mesmul fundukillezî tarifuhu. Bildiğin otelin adı nedir? Mesela Funduk Hilton, Funduk Yemame gibi hangi otelse bu otellerin ismini böylece yazıp söyleyebilirsiniz. Eyne hâzel funduk? Bu otel nerede? Hâzel funduk fi vasatil medineti. Bu otel şehrin merkezinde mesela. Mâzâ ta'rifu an es'arihi? Yani fiyatları hakkında ne biliyorsun? Es'aruhu mu'tediletun. Mesela onun fiyatları uygundur ya da yüksektir. Es'aruhu murtefi'atun. Fiyatları yüksektir de diyebilirsiniz. İndema tedhulul funduka men yestakbiluke. Otele girdiğinde, indema dığında anlamında, otele girdiğinde seni kim karşılar? İndema edhulul funduka yestakbiluni muvazzaful istikbali. Ya da kısaca yestakbiluni beni karşılar. Kim? Muvazzaful istikbali. Yestakbiluni muvazzaful istikbali. Mâzâ tatlubu min muvazzafil istikbali? Atlubu min muvazzafil istikbali gurfe biseririn ve hammamin. Mesela. Mâzâ yatlubu minke muvazzaful istikbal? Muvazzaful istikbali yatlubu minni cevazu sefer. Menillezî yahmilu hakaibeke ilel gurfeti? Yahmilu hakaibi ilel gurfeti amilul funduki.
Mete testaykizu minen nevmi? Estaykizu minen nevmi fil hamiseti fecren. Yani sabah vaktinde, fecir vaktinde 5'te uyanırım. Mâzâ tef'alu indemâ testaykizu minen nevmi? Usalli salatel fecri. Sabah namazını kılarım diyoruz. Şimdi 59. Alıştırmada bir paragraf veriyor. Sonra bu paragrafı efendim değişik bir şekilde de yazılmasını istiyor burada bu paragrafın. Ene uqimu fi gurfeti 63 bi funduki şark. Ben Şark Oteli'nin 63 numaralı odasında ikamet ediyorum. Gurfeti vasi'atun. Odam geniştir. Ve biha serirun murihun. Ve odamda rahat bir yatak vardır. Ve etenavelu ta'ami, yemeğimi yerim. Fi mat'amil funduki, otelin lokantasında. Yemeğimi otelin lokantasında yerim. Ve ba'de ta'ami ezhebu ila saleti. Yemekten sonra salona giderim. Eclisu, otururum. Ve eşrebu şaye evil kahvete. Çay ya da kahve içerim. Fil mesai uşahidu televizyona kable nevmi. Akşamleyin uyumadan önce televizyon izlerim. Ene, ben, enamu mubekkiran. Erken uyurum. Ve estaykizu mubekkiran, ve erken kalkarım. Ve ba'de usbu'in sevfe usafiru ila beledi. Bir hafta sonra da ülkeme gideceğim. İşte burada ene ile başlamış. Burada diyor ki siz de hüve ile bunu bu şekilde başlatın ve yazın. Yani hüve yukimu fi gurfeti 63 bi funduki şarki. Aynen yazılacak. Şunlar değişecek. Gurfetuhu vasi'atun ve biha serirun murihun ve yetenavelu ta'amehu fi mat'amil funduki ve ba'de ta'ami yezhebu ila saleti yeclisu ve yeşrabu şâye evil kahvete ve fil mesai yuşahidu televizyona kable nevmihi huve yenamu mubekkiran ve yestaykizu mubekkiran ve ba'de üsbu'in sevfe yusafiru ila beledihi. Evet, bunu hüveye göre ne yapmış olduk? Tekrar cümlemizi okumuş olduk. Siz de buraya yazarsınız. Ayrıca defterinize de yazarsınız. Buna çalışırsınız. Böylece üçüncü dersin B kısmı da